Evet arkadaşlar, bugün maç yapacağız. Ee, ilk takım Mert Ali Spor ve Onur. Ee, Mert Ali, işte Onur Spor. Mert Ali, ne demek istersin maçtan önce?
Beğeni atın. Like atın.
Evet.
Ve izleyeceğiz.
Ve dislike atmayın.
Ve dislike atmayın.
Evet. E, önce topu da bir gösterelim bununla.
Ve ağzını
Karşıda da Hezan var. Ee, Hezan, ne diyorsun maçtan önce?
Evet, evet.
Ee,
Beğenenler like atmayı unutmasın. Beğenmeyenler de dislike atmayı unutmasın. Ee, bu kadar. Biz bugün kazanmaya geldik ama kaybedeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyız.
e, bu arada da bunları getirdim ama bir şeyi daha bilmiyorlar. Kaybeden P U B G hesabını siliyor arkadaşlar. Ee, P U B G ikisi de çok seviyor. Evet, başladı. Ver, dur maçı başlatayım.
istiyoruz.
Öncelikle top mu kale mi? Top mu kale mi?
Top.
Seçin. Taş kağıt makas.
Bir de biter. Taş kağıt makas.
Gelin.
Taş kağıt. Bir sıfır. Taş kağıt. Taş kağıt.
Kim yendi? <laughs> O çaktı mı? Top mu kale mi? Top al.
Biz kale bura diyoruz.
Baş.
Tamam.
Onur da var. Bir de Miraç.
Hadi başlıyorum. Tamam.
Onur'un kanalı.
Asil. Tamam Asil.
Başladı video. Oh, geçti. Gol! Sevin sevin lan. Sevin. Oh, suyu yap. Oh. Evet, maç tekrardan başladı sayın seyirciler.
Birazcık beni göster.
Oğlum kaledesin sen, o yüzden göstermeyeceğim daha.
Kaleci.
Aha, geçemediler.
Aa tamam şöyle.
Evet. Out oldu, o yüzden kale vuruşu, evet out.
Kale vuruşu mu?
Kullanın.
Miraç. Yersen döverim.
Çok Hezan mükemmel bir e, taktik verdi.
Kere dokun. Başladık.
Gol mü?
Gol.
VAR'a gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar VAR'a gitti mi baktım ve gol.
Kaçta bitiyor?
beşte biter. Ya da onda. Evet arkadaşlar, kamera düştü. Hezan gidiyor.
Her şey izleyiciler.
<laughs> Orangutan.
<laughs> Gole gidiyor Hezan. O Mert Ali aldı.
Tam gol.
Mert Ali gidiyor. Ama Hezan geri aldı topu. Sevin. Gol.
Başlamadı.
Hızlı başladılar.
Başla.
Tutmadım.
Anne video çekiyoruz. Gol değil.
Nasıl değil içeride?
Gol mü? Çok yukarıdan gitmedi mi?
Ya Mert'e yürü git.
Bir de onları tutamaz. Bak.
Bu arada gol değil. iki bir. Hala devam.
Niye gol değil ya?
Bu da gol değil. O çünkü çocuk çok yukarıdan gitti.
İçeri girdi. Nasıl yukarı?
Daha iyi bir yerden çekebilirim aslında kamerayla. Mesela şuraya çıksam. Hezanlar geldiği için bu taraftan çekeceğim. Kale boş. Vuracak mı? Vurdu, gol! Gol! İki. Lan kamera.
Lan hayır başlamadı.
<laughs> Başladılar.
Başlama başlama.
Baş...
Ya başlama.
Burada başlama.
Başlama diyor ya.
Arkadaşlar kamera kapalıyken e, Hezan omuz attı. E, ama daha maç baş.
Ama Umut futbolda var. İttirmedi.
Sarı kart. Aa, e, hakeme itiraz etme, sana gösteririm he. Bak burada yeşil kartlarımız var hep. Hadi başla.
Hocam yeme. Ayağa kalk, ayağa kalk.
Ama kardeşim biz omuz kullanacağız.
Başlar mısın kardeşim? E, bu arada maç sonunda bizim yeni klibimizi tanıtacağız arkadaşlar.
Sen kullan iki, iki.
E, onun adı adında bir şarkı çıkardık halıcı sitesi olarak.
Ha!
Onun adı olarak halıcı sitesi çıkar, e, şarkısı çıkardık. Mert Ali söylüyor ve ben söylüyorum. Onu videonun sonuna belki koyarım, belki koymam. Büyük ihtimalle koymayacağım. Sana da gösteririz Onur. Bak Onur kaleye geç.
Oğlum biraz senden daha iyi kaleci.
Ah.
Al eline. Yavaş yavaş. Hızlı. Ver.
Ah Miraç'tan ata.
Ya oğlum yukarı doğru at biraz.
Miraç'tan. Evet maç devam ediyor. Ah. Ah. Durum iki iki bu arada. Çok heyecanlı. Of Onur aldı.
<laughs> Eline, eline vermeye çalış. Kaleci artık Mert Ali. Şuradan ışık geliyor. Evet. Bu arada durum iki iki. O yüzden devreye gidiyorum. Ee, fikir değiştirdik.
Yedide biter.
Hezan sayesinde fikir değiştirdik. beşte devre, onda biter yapıyoruz. Hadi devam et.
Evet hadi de. Lan geçsene kalene.
Al kaleci.
<laughs> Mal diyor. Oh, oh, King. King. Oh. Gol ve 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 gol ama bir sorun var. Gol.
Aynısını bana da yap.
Gol ama bir sorun var.
Avantajdır.
Ee, bir önceki pozisyon yüzünden avantaj ama bir önceki pozisyon çok sert olduğu için e, kart göstereceğim göstermeyeceğim diye önce bir VAR'a. Arkadaşlar VAR'a baktım ve Hezan'a sarı kart göstermem gerek çünkü e, özür dilerim ama tekrarını yapacağız. E, bacağı bu Hezan'ın. Bu da Mert Ali'nin şeyi böyle yapıyor. E, o yüzden evet biraz da buzladığımız için oraları yani biz telif atmayın arkadaşlar.
<laughs> Ya öyle mi yaptı? Ben de içeride zannediyorum.
YouTube sen telif atarsan YouTube malsın sen.
Ya geri zekalı ne yapıyorsun?
E, ve sarı kart.
Ver başlamadım.
Sarı kart Hezan'a.
Tamam başla. Al, alın başla.
Sarı kart. Başlıyorlar.
Ver.
Hezan sarı kart gördü. Maç başladı.
Mal gibi.
Helal be. Hayır elinden alıyor.
Alamadı ki.
Almadı elinden.
Alamadı ki. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Aha. Var.
Var mı?
Evet ama kimden çıktı? Bir dakika.
Biraz karnıma yumruk atsa.
Kimden çıktı?
Neyden Mert Ali vurdu.
Hayır oğlum ben kaleye vurdum bile şuraydı. Yalancı ya.
Hayır Mert Ali vurdu.
Oğlum şimdi Miraç'a deyip bu tarafa gitmesi mantıklı değil. O yüzden e, top onlara veriyorum.
Mert Ali.
üç iki zaten Merteliler iniyor. Lan ben kamerayı iki saattir ters tutuyormuşum. Onur sattı arkadaşlar.
Üç üç.
<laughs> üç üç.
Sen gelsene. Oğlum ne yapıyorsun?
Kalk ayağa. Düşmek yok. Kalk ayağa.
üç üç ve maç tekrar başlıyor. Oo. Miraç kurtarış yaptı. Lan kamerayı fake attı. Gol değil.
Ya ayağa kalksana oğlum, sen mal mısın?
Ama kaleyi tutmuş.
Onur geç kaleye. Kapalı. Kapalı böyleydi.
Yok be kapalı.
Penaltı oğlum.
Böyle girebilirsen bak.
Bok tutacağım. <laughs>
Pas istiyorum biraz. Berabere bu arada maç.
Oha!
Oo, maç devam ediyor. Pozisyona bak. Atamıyor. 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 Miraç e, devam edemiyor maça. O yüzden kulağı acımış. Hezan tek. Onur bence sen de çık da eşit olsunlar.
Ben oynuyorum ben.
Onur oynuyor lan.
Onur çık.
Ben oynuyorum.
Hadi.
Bence beşte bitsin.
İhtiyacımız var, gel.
Bence de.
Beyler beşte bitiyor. Bu arada kaç kaç? üç iki mi?
Tamam devre arası.
üç üç mü? Nasıl üç üç?
Ben bir tane attım, hatta Onur orada oturuyordu.
Hayır işte üç iki olmadı mı?
Yok, üç üç değil mi Mert Ali?
üç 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 hadi devam. Bakarım ben.
Ya hocam gel hadi hızlı. Burada dinlenirsin kalede.
Onur da. Onur da.
Oh!
Oo!
Ama adam tam.
Onu kırmızı kart.
Nasıl ya?
Oğlum çocuğa vurdun.
Ama ilk dakika kırmızı kart yok muydu?
Evet. Hayır. Çok sert vurursan kırmızı olur.
Ben penaltı. Bu yüzden işte bu yüzden Ronaldo
İşte bu yüzden free kick ve e, Onur. Bak şu an e, bir dakika oyunda yoksun. Şu an bir dakika oynayamıyorsun.
Ama orada yaptı.
Tamam. Vur free kick.
da yaptı.
Tamam free kick işte burada vur. Burada vur. Bir dakika vurma. Vurma. Daha iyi açı yakamalıyım. Vur.
Kale hazır.
Atamıyor. Bu fırsatı geri tepti. Önemli bir fırsat geri tepti. Arkadaşlar yan kameraya geri geçiyoruz.
Ama bu ne?
Gol. O kırmızı kart gördü adam.
dört üç öndeyiz.
dört üç öndeler bu arada. Onur. Onur. Onur nerede? Kırmızı kartın geçti. Kırmızı kartın yok artık. Gel. E oğlum orada yapamazsın artık. Ve Mert Ali sarı kart. Ve penaltı.
Penaltı çizgisi buraydı.
Evet. Arkadaşlar.
Ama ben orada yapmadım. Penaltı şeyde yapmadım.
Tamam.
Mert Ali penaltı şu an.
Penaltı.
Tamam da ben buradan yaptım.
üç üç değil. Tam penaltı penaltı.
Tam orada yaptıysa oradan kullanacağım.
Tam da penaltı
Bir iki
Oğlum
çizgisi burası.
olmuyor mu?
penaltı bak şey burası. Ceza sahası içi bu ağaç. Ee, diğer taraf için de şurası. Boş yer. Kanka gel. Kanka free kick bu arada.
Evet.
İnanıyorum.
Bu free kick gol olursa maçı kazanıyorsunuz ve Mert Ali P U B G hesabını siliyor. Ee, bu golü ne?
Devre girmiyor mu kazanır? Eğer atarsam devre girmiyor.
Yok yok kazanıyorum. Evet. Ee, peki ya e, bu şu an çok şey bir durum. O yüzden at atman gerek. Onur da orada duruyor.
Devre arasına gidiyor eğer kazanırsam.
Hayır, kazanırsın.
Onur çıksın.
Kazanırsanız kazanıyorsun oğlum. Son son şut olabilir maçtaki.
Tamam Onur çıksın diye.
Hayır oğlum, penaltı değil ki, free kick. Vurabilir oğlum. Orada duruyor. Ve gol değil. Top çıktı. Evet. Evet, bu fırsatı da geri tepti.
Kaleye geç.
Onur kızlara bakmaktan kaleye geçemedi. Çıkmadı top.
Merhaba.
Pas istiyor Miraç.
Geç kale.
Evet ve taraftarlar girdi sahaya.
Merhaba. Lan Asil çık, senin yüzünden vuramadım.
Direkten dönüyor.
Çabuk hızlı.
Aha. Maç dört üç arkadaşlar. Aha, dört dört olmadı.
Başlayacak o vurma.
Miraç tuttu. Hezan bu golü atarsa maç bitiyor. Vuracak mı? Çalım atacak. Kimse bilmiyor. Çalım attı. Vurmadı. Çalım attı. Vurdu. Gol! Hezan! Kazandınız. Kazandılar. The we are the champion. Evet. Ay. Kaybeden takımın bir şeyini alalım. Ee, kaybetme sebebiniz neydi?
Şike var.
Ee, oyuncular mı kötüydü yoksa e, siz mi kötüydünüz? Evet. Evet arkadaşlar. E, evet güzel bir görüntü alıyoruz. Fotoğrafını da çektim. E, bu video bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Adıdır Asil, soyadıdır Kahraman, kahramandır bu Mert Kahraman.
Onun adı Mert Ali. O tam bir kel Ali. Onun adı Hezan. O tam bir Kezban.
Adıdır Asil, soyadıdır ölüm. Herkesi öldüremez çünkü o bir cellat değildir.
Mert Ali onun adı. O çek yat otuz bir. Odur Mert Ali ve şimdi Hezan bitirişi yap.
Anthony.